Kümese doğru gitmiş, tavukları ikmiş.
Abi çözüm gibiydi. Ya gerçekten ne yapacağım bilemedim.
Selamünaleyküm. Ben Lengerli köyünden geldim. Ben bunu odun kesiyorum. Çok devirli çalışıyor. Yere koydum. Kümese doğru gitmiş. Tavukları ikmiş. Maşallah güzel çalışıyor ama bu şekil bu kadar da olmaz. Ben tavuk peşine mi koşacağım, odun mu keseceğim?
Ver bakalım amca. Sıkıntı yok. Kaçtıysa tavukları keser yerik.
Lengerli köyünden gelen Mehmet amca motorlu testeresinin biraz fazla heyecanlı olduğunu fark etmiş. Öyle ki hızına yetişemeyip elinden kaçırmış ve doğruca kümese dalmış. Tavuklar panik, civcivler şaşkın, horoz ise sinir krizi eşiğinde. Tabii çözüm için adres belli, Turgay Usta. Çünkü bu dükkanda bozulan aletler değil, çözümler konuşur. Çağatay hemen testereyi eline alıyor, ustalığını konuşturuyor, cıvata sıkılıyor, zincir gerginliği ayarlanıyor, motorun sesi yumuşatılıyor. Ve işte artık ne kümese dalar ne de tavukları korkutur. Burada her aletin bir dili var, biz de o dili iyi biliriz. Bozulanı tamir ederiz, ayar kaçanı düzene sokarız. Çünkü Turgay Usta'nın tezgahında her sorun bir çözüme dönüşür.
Dün iftara arkadaşa çıktık işte. Neyse iftara yaptık. Çay içmeye oturduk masaya. Evden aradılar. Kedin kayboldu. Neyse gittim eve apar topar koşarak. Kedi yok evde tabii, aradık. Baktım balkonun kapısı açık. 3. kat bir de. Baktım atladı herhalde oradan falan. Dışarı çıktık, bir 2 saat 3 saat aradık. Ara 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 bulamadık. Herkes eve çıktı tabii. Ümidi kesti. Ben de kestim bir saatten sonra. Ortalıkta sessizlik vardı. Dedim bir son çare bir sesleneyim falan. Bob dedim, geldi. Neyse aldım apar topar. Ondan sonra veterinere falan götürdük. Röntgen çekildi. Müdahaleler yapıldı falan. Çok şükür iyi, bir sıkıntısı yok ama. Abi çözüm gibiydi. İnsan evladını kaybedince ya gerçekten ne yapacağım bilemedim. İnsan üzülüyor da tabii. Bulamadık. 2 saat falan hayvan da dışarıda kalmış. İnsan üzülüyor tabii. Üşüdü mü ne oldu? Veterinere götürdük hemen. Abi işte insan evladını kaybedince nasıl üzülür?
Oğlum ne anlatıyorsun sen bir saattir ya?
Abi kedim ben işte.
Ne kedisi oğlum? Turgay Usta diyoruz sen.
Ha abi Turgay Usta abi anlatmaya gerek yok. Kapıda yazıyor zaten. Hani göğsümüzde yazıyor. O da sırtımızda her türlü yazıyor zaten abi. Turgay Usta. Yani bunun için anlatmaya gerek yok. Müşteriler belli, malzemeler belli. Ya, ama işte abi kedim olunca insan <laughs> üzülüyor ya. Abi kapatalım, daha fazla devam edemeyeceğim.
Evet, Çağatay duygusal anını yaşadı, gözyaşlarını sildi ve özüne döndü. Şimdi konumuza geri dönüyoruz. Turgay Usta'nın dükkanında iş bitmez. Şu an burada büyük bir olay yaşanıyor. Yepyeni bir çapa makinesi doğuyor. Civatalar sıkılıyor, kayışlar yerine oturtuluyor, motor dikkatlice monte ediliyor. Ustalar tam konsantrasyon. Çağatay ise yine araya bir espri sıkıştırmanın peşinde.
Abi yapay zeka ne poktu bugün ya.
Ama bu iş şakaya gelmez. Çünkü bir çapa makinesi sadece demir ve motordan ibaret değildir. O tarlada alın teriyle çalışanların en büyük yardımcısıdır. Bir düşünün. Köyde Hasan dayı var, bu makinayla tarlasını sürecek, domatesini, biberini ekecek. Sonra o domatesler sofraya gelecek, kahvaltıda mis gibi yenecek. Yani bu atölyede sadece makine üretilmiyor, aynı zamanda sofralara bereket gidiyor. Turgay Usta her vidayı sıkarken sanki bir ustalık imzası atıyor. Çünkü iyi monte edilmiş bir çapa makinesi yıllarca çalışır, sahibine külfet değil kazanç olur. Ve işte son dokunuşlar yapılıyor, yakıt eklendi, marşa basıldı, brr brr, motor bir aslan gibi kükredi. Tertemiz bir montaj, ustaca bir işçilik. Burada makineler sadece bir kez değil doğru şekilde monte edilir. Çünkü Turgay Usta'nın elinden çıkan her makine sahibine güven verir.
Don't be a pussy. It's one. It's one. Motoru topladık. Sıfır makine. Müşterimize teslim edeceğiz. Geri gelmiyor. Bir geri ayarı, debriyaj ayarı yapacağız.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hızarı rektife yaptırmıştım. Şimdi de getirdim, bir kontrol edecek biraz çalıştı mı. Sıkıntı yok. Ustayı başka tarafta da çalışırken de tanırdım. İyi bir usta, güvenilir bir usta. Senin için hiçbir sıkıntı görmedim ben. Teşekkür ederim.
Atölyeye bir hızarlı motor daha geliyor. Üzerinde çalışma izleri, içinde yılların yorgunluğu. Çalışıyor ona bak bu şu ama bir garip sesi bir var bir yok. Sanki kendiyle kavga ediyor. Usta motoru eline alıyor. Önce bir tartıyor. Sonra zinciri kontrol ediyor. Karbüratör biraz tıkanmış, zincir gevşemiş, birkaç parça da bakım istiyor. Ustalık burada devreye giriyor. Tornavida bir sağa bir sola döner, ufak ayarlar yapılır. Derken son dokunuş gelir, marşa basılır. Önce bir sessizlik, sonra brrr.
Brrr. Motor artık eski halinden eser kalmamış gibi çalışıyor. Güçlü, kararlı, tıpkı ilk günkü gibi. İşte tam burada ustalık kendini gösterir. Çünkü iyi bir tamir sadece parçaları düzeltmek değildir, makineyi asıl haline döndürmektir. Bir makine daha hayata döner, bir iş daha tamamlanır. Burası Turgay Usta'nın yeri. Burada makineler bir kere değil, doğru şekilde çalıştırılır.
Turgay Usta buna ne oldu? Turgay Usta yıllarını vermiş buna. Bafra'da tek ustadır. Bunun gibi kaç kişi var ama bunun gibi ustalığı yoktur. Bu adam gerçekten 10 seneden beri ben buna gidip geliyorum. Bir yaptığı şey sıfırdan çıkmış gibidir. Saygılar.
İçeri al. Abi içeride içeride.
Bana bir zincir ver.
Gel bir sayalım.
Süper marka.
Süper marka bir zincir istiyorsun. Süper marka bir zincir.
Ama kırmızısını var. Kırmızısı da. Kırmızı kutu.
Turgay Usta sadece bir tamirci değil, makinenin dilinden anlayan gerçek bir ustadır. Elinden geçen her motor ilk günkü gibi çalışır. Çünkü burada iş yarım kalmaz, eksik olmaz, yanlış yapılmaz. Tecrübe, titizlik ve ustalık bir araya gelir. Ortaya kusursuz bir iş çıkar.
Bu şey ona ne alacak?
Motorun ne borcu var kanka?
Ha.
Kanka motorun bozuk parası varsa versin, yoksa canı sağ olsun hesabı.
Çalıştırayım mı Dacia'yı? Burada dükkan açıksa çıkar. Dükkan kapalıysa zaten.
2170. Turgay Usta bir müşteriyi daha mal sahibi yaptı. Kart çekimi gerçekleştiriyoruz şu anda. Hadi vedalaş artık beyefendi. Kart numarası bunu yazdık ya. Böyle müşterileri ara sıra tokatlamak lazım. Yanlış kartı niye vereyim be abi sen? Arabayı mı bırakacaksın? Kimliğini bırak, arabaya öyle git. Ya kapora ver ya kimliğini bırak. Hah, cüzdanı bırak, tamam. Adamsın.
Ne değil abi? Adam soyuyor adam.
Hepsi değişecek. Bu kart numarası. Yaptığınız işin kalitesine dikkat edin. Kaliteli iş yapın.
Abi.
Beyefendi şimdi ekstrenize görüntüleyeceksiniz, tamam mı?
Makine mi? Biz parayı aldık, gerisi önemli değil. Hadi.
Cüzdanı unutma abi. Hadi. Oğlum parayı çektik, adama basın zopayı gönderin. Ne zaman lazım olursa istediğin zaman depodan çıkart.
Şurayı. Ha, aynen.
Hangisini istersen al abi.
Film. Teşekkür ederim. Rica ederim. Sağ olasın. <laughs> Kafasında.
Ve böylece bir gün daha, bir makine daha ustanın ellerinde hayat buldu. Müşteriler memnun, makineler çalışır durumda, iş yine layıkıyla yapıldı. Turgay Usta'nın ustalığı anlatılmaz, yaşanır. Bu belgesel Expoytürk Medya katkılarıyla hazırlanmıştır. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere.